Herkese selamlar dostlar. Ben Caner Saltık. Türkiye'nin ve dünyanın ilk kripto bot kanalındasınız. Kripto Bot Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda Gate.io borsa botlarına giriş yapacağız. Kanalımızın düzenli izleyicileri bilirler. Biz borsa botlarını incelerken basitten karmaşığa doğru ilerliyoruz. Dolayısıyla bu videomuzda borsa botlarının temeli olan Spot Grid Bot'la anlatımımıza başlayacağız. İlk olarak Spot Grid Bot'u işleyeceğiz ve daha sonrasında ilerleyen videolarımızda DCA botlarını ve diğer botları sırayla inceleyeceğiz dostlar. Yine kanalımızın düzenli izleyicileri elbette ki borsa botlarının her birinin tek tek ne anlama geldiğini, nasıl çalıştığını biliyor. Ama tabii ki bu videomuzu ilk defa izleyen, kanalımızı ilk defa gören izleyicilerimiz de olacaktır. O yüzden başlamadan önce kısaca Spot Grid Bot'un ne anlama geldiğini sizlere anlatmak isterim. Öncelikle bir parite seçeceğiz. Daha sonrasında bir aralık belirleyeceğiz. Üst limit ve alt limit şeklinde. Daha sonrasında bu aralığın içine gridler yerleştireceğiz dostlar. Belirli sayıda gridler yerleştireceğiz. Bu gridlerin her biri alım ve satım gridleri olacak. Her alım gridi bir satım gridiyle eşleşecek ve botumuz bu şekilde çalışmaya başlayacak. Zaten bu videoda arkadaşlar uygulamalı olarak hep beraber bir Spot Grid Bot kuracağız. Kurulum esnasında çok daha detaylı bir şekilde anlayacaksınız. Botumuzun kurulumuna geçmeden önce sizlerden tabii ki destek istiyorum. Standart destek çağrımızı yenileyelim. Lütfen videoyu beğenelim dostlar. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirimleri açalım. Kripto Bot Gem kanalında yayınlanan içerikleri düzenli bir şekilde takip etmeniz gerçekten çok önemli. Sizleri aynı zamanda Kripto Bot Gem Telegram grubumuza da davet ediyorum. Bir diğer hatırlatmayı daha yapmak isterim dostlar. Videonun açıklamalar kısmında Gate.io referans linkim mevcut. Komisyon iadesinin tamamını sizlerle paylaşıyorum dostlar. %40 komisyon iadesi var. Ben kendim hiç almıyorum. Dolayısıyla hali hazırda bir Gate.io aboneliğiniz varsa bile, üyeliğiniz varsa bile pardon, yeni bir mail adresi alarak benim referans linkimle kaydolabilirsiniz. Çünkü %40 komisyon indirimi gerçekten ciddi bir oran arkadaşlar. Sizlere faydası olacaktır. Şimdi girişi daha fazla uzatmadan botumuzun kurulumuna başlayabiliriz. Gate.io ana sayfasındayım dostlar. Yukarıdaki menüden botlara tıklıyoruz. Burada bakın gördüğünüz gibi bir sürü bot çeşidi var. Videonun başında da söylediğimiz gibi basitten karmaşığa doğru ilerleyeceğiz. Bütün borsa botlarının temelini Spot Grid botu oluşturmaktadır. O yüzden biz Spot Grid botla başlayacağız dostlar. Şöyle tıklayalım. Şimdi her şeyden önce bir parite seçmemiz lazım dostlar. Volatilitesi yüksek bir pariteyi seçmek bizim yararımıza olacaktır. Ama burada küçük bir parantez de açayım. Çok yüksek volatiliteli olan bir coin yararımıza olmayabilir. Dolayısıyla biz her zaman şu metaforu kullanıyoruz. Biz bir gemi kaptanıyız.
Denizde ilerliyoruz. Çok sığ bir deniz istemiyoruz. Yelkenlerimizin rüzgar da olması lazım. Dalga olması lazım. Ama çok fırtınalı bir gemi de istemiyoruz. Çünkü çok fırtınalı bir gemi bizim gemimizi batırabilir. Dolayısıyla ben alışkın olduğum, volatilitesi yüksek, keyif aldığım paritelerden birini seçeceğim. Big Time'da kuracağım dostlar botumu. Şimdi paritemizi seçtikten sonra adım adım devam edelim dostlar. Bakın buradan Spot Grid'e tıklıyoruz. Gate.io borsası bizim için çok güzel dokümanlar hazırlamış. Bakın burada kitap simgesine tıkladığımız zaman hem bir video görseli hem de çok güzel bir açıklama metni bizim için paylaşmışlar. Bu açıklama metnini hızlı bir şekilde okuyorum sizler için. Spot Grid botları dalgalı piyasalarda yüksek satış ve düşük alış yapmak için tasarlanmış otomatik trade stratejileridir. Parametrelerin kurulumunu tamamladığınızda bir bot sizin için çalışmaya başlayacaktır. Bir kez başlatıldığında bot yatırımınızı birkaç parçaya böler. Fiyatlar düştüğünde aşamalı olarak satın alır ve fiyatlar yükseldiğinde aşamalı olarak satar. Düşük alım ve yüksek satış yoluyla kazanç elde etmek için sürekli olarak piyasa dalgalanmalarından yararlanır demişler. Ekranımızda oynayan videoya da baktığımız zaman sermayemizi, yani bota bağladığımız yatırımı parçalara böldüğünü görüyoruz. Parçalı bir şekilde alım yaptığını ve parçalı bir şekilde satış yaptığını görüyoruz. Her alım gridinin bir satış gridiyle eşleştiğini görüyoruz. Yani diyelim ki 15 seviyesinden yaptığı alım gridinin satışını 20 seviyesine koyuyor dostlar. Bir üst grid'e de satışını koyuyor yani. Şöyle sonraki dediğimiz zaman gördüğünüz gibi daha detaylı açıklamaları bize veriyor. Lütfen ve lütfen her zaman söylüyorum. Bir işe başlamadan önce o işle alakalı tüketebileceğiniz içerikleri tüketin. Borsanın bizim için hazırlamış olduğu eğitim makalelerini okuyun ve Kripto Bot Gem kanalındaki içerikleri eğer botlara meraklıysanız düzenli bir şekilde takip edin dostlar. Şimdi burada Gate.io borsası önerilen kısmı şu an seçili. Bizim için bazı parametreler önermiş. Bunları da inceleyebilirsiniz. İnceleyin. Size bir fikir verecektir. Biz şimdi özelleştir diyelim. Ve buradan manuel düzenlemeye tıklayalım. Şimdi öncelikle en düşük fiyatımızı ve en yüksek fiyatımızı belirlememiz gerekiyor. Daha sonrasında gridlerimiz aritmetik mi, geometrik mi olsun onu belirleyeceğiz. Daha sonrasında grid sayımızı belirleyeceğiz ve daha sonrasında alım tutarımızı, yani bota bağlayacağımız sermayeyi belirleyerek oluştur diyeceğiz dostlar. Şimdi en düşük fiyatı ve en yüksek fiyatı belirlemeden önce ben TradingView ekranına geçiyorum. Burada bakın Big Time paritesi seçili, pivot noktaları indikatörü önümde. Şimdi piyasa biliyorsunuz ciddi bir yükseliş yaşadı son zamanlarda. Bir düşüş gelebilir. Herkeste bir düşüş beklentisi var. Spot Grid Bot mantıken zaten long yönlü bir bot. Bunu da biliyorsunuz. Dolayısıyla ben Gridlerimizin çok büyük bir kısmını düşüş olabilir öngörüsüyle başlangıç fiyatımızın aşağısına dizeceğim. Yani örneğin 40 tane gridimiz varsa bunlardan 10 tanesi başlangıç fiyatının yukarısında olacak, 30 tanesi aşağısında olacak. Böylece bir düşüş gerçekleştiği zaman botumuzun paçal yapabilmek için alanı çok daha geniş olacak. Ben buna bota paçal attırmak diyorum dostlar. Bizim kanalımızda bu taktiğin adı bota paçal attırmaktır. Dolayısıyla bir alış pozisyonu çizelim şimdi. Mevcut fiyatımıza bir alış pozisyonu ekledik. Şimdi yukarıda en son fitil attığımız bölgeyi üst limitimiz olarak belirleyelim. Aynı zamanda bu bölge R3 bölgesi oluyor. Biz direkt R3 bölgesini üst limitimiz olarak belirleyelim. 0.58 yapalım düz hesap. Aşağıda da dostlar S1 seviyemizi belirleyelim. 0.32 yapalım. Bu şekilde bir başlayalım. Tabii ki sonuçlar istediğimiz gibi olmayabilir. Grid başına kar falan revize ederiz. Şimdi 0.58 demiştik ve 0.32 demiştik. En yüksek fiyatımızı ve en düşük fiyatımızı yazdık dostlar. Şimdi bu noktada bir yardımcı araçtan daha faydalanacağım. Kanalımızın eski izleyicileri bilirler. Yeni izleyicilerimiz de görmüş olurlar. Telegram kanalında yazarlarsa ulaşabilirler. Bot Excel dediğimiz küçük bir basit aynı zamanda yardımcı aracımız var bizim. Botumuzu kurgulayacağımız olan parametreleri bu yardımcı Excel'e yazıyoruz. Şimdi alt fiyata buraya da 0.32 yazalım. Üst fiyata da 0.58 yazalım. Az önce noktayla yazdığım zaman kabul etmedi, hata verdi. Hemen virgülle yazdım, düzelttim. Şimdi bize öncelikle farkı söylüyor. Diyor ki alt limitin ile üst limitin arasında 0.26'lık bir fark var. Tamam diyoruz, devam edelim. Şimdi grid sayısını belirlememiz gerekiyor. Şimdi grid'e 30 yazıyorum. Evet, şimdi bu alt fiyat ve bu üst fiyat arasına 30 grid yerleştirdiğimiz zaman grid başına 1.35 ve 2.60 gibi bir kar söyledi bize. Burada bir parantez açayım. Ben Gate.io borsasında kurduğum borsa botlarını ya da kuracağım borsa botlarını hacim odaklı kuracağım. Para kazanma odaklı kurmayacağım. Bunun sebebini de sizlere hemen açıklayayım. Gate.io borsasının startupları oluyor. Bu startuplarda bir nevi ön satış oluyor. Yani coinlerden çok ucuz bir şekilde bazen bedava airdrop şeklinde alabiliyoruz. Ama bu bizim Gate.io borsasındaki levelimizle alakalı bir şey. Her kullanıcı level 0 olarak bu işe başlıyor. Borsada hacim yarattıkça leveliniz artıyor. Level 1, level 2 şeklinde gidiyor. Level 10'a kadar yolu var. Leveliniz arttıkça bu startuplardan daha fazla satın alabiliyorsunuz. Dolayısıyla ben de levelimi arttırmak istediğim için Kripto Bot Gem izleyicilerinin de Gate.io'daki levellerini arttırmasını istediğim için Gate.io borsasındaki botlarımı hacim odaklı kuracağım. Dolayısıyla bu grid başına karı çok daha düşük yazacağım. Yani borsaya bir komisyon veriyorsak bir ya da iki de biz kazanalım gibi yapacağım. Dolayısıyla buradaki grid sayısını şimdi arttırmamız lazım. 60 yazalım fazla, 100 yazalım. Bence 100 de fazla. 150 yazıyorum. Evet, bu şekilde Yapalım. Şimdi bu 150'yi bir de Excel'imize yazalım. Grid sayımız 150. Bu arada yatırımımız ne? 1000 dolar bağlayacağım bota. Şuraya 1000 yazdım. Kaldıraç yok çünkü bu spot botu. Buraya da 1 yazdığımız zaman bakın işleme de 1000 yazdı. Dolayısıyla 1000'i 150'ye böldü. Her işlemde 6.6 dolarlık bir alım yapacağımızı bize söylüyor. Oynaklığımız da 0.0017'miş. Yani fiyatın her 0.0017'lik değişiminde biz bir grid alacağız anlamına geliyor bu. Şimdi aşağıya doğru devam edelim dostlar. Kripto, USDT seçili, alım tutarı, buraya 1000 yazıyorum. Şu an oluştur dediğimiz zaman botumuz çalışmaya başlayacaktır. Şöyle hemen gelişmiş ayarlarda ne varmış ona bir bakalım. Tetikleme fiyatı var, zarar kes fiyatı var, kar al fiyatı var. Miktar diyor. Miktarda bakalım ne diyor. Miktar orana göre. Miktara tıkladığımız zaman, buradaki ünleme bastığımız zaman diyor ki grid başına emir miktarı önceden ayarlanmış ortak fark kadar artar. Bu diğer borsalarda olan bir özellik değil dostlar. İlk defa Gate.io borsasında karşılaştım. Orana göre de diyor ki grid başına emir miktarı önceden ayarlanmış ortak oran kadar artar. Bu ayarları bilmiyorum. Dolayısıyla şu an boş bırakacağım ama Gate.io ekibiyle ne olduğu konusunda bir fikir alışverişi yapacağım. Bu konuyla alakalı geliştirmelerden de size haberdar ederim. Onun dışında burada dostlar bir seçenek var. Bu da sadece Gate.io borsasının spot botunda karşılaştığım bir seçenek. Güzel bir seçenek. Burada diyor ki grid karının big time'a gerçek zamanlı dönüşümü, hodl modu. Yani biz normalde bunu seçmezsek diğer borsalarda olduğu gibi karımızı USDT olarak bize yansıtacak. Ama diyor ki eğer istersen karını ben senin direkt big time'a çevirebilirim. Böylece big time miktarını artar. Hodl edebilirsin. Piyasanın yükseleceğini düşünüyorsak aslında bu çok mantıklı bir seçenek. O yüzden ben şu an bu seçeneği seçeceğim dostlar. Evet, şimdi gelişmiş ayarları kapatalım ve oluştur diyelim. Evet, botumuz çalışmaya başladı. Şimdi ayrıntılar ekranını, botumuzun inceleme ekranını sizlerle paylaşayım. Daha sonrasında videoyu bitireyim. Spot Grid Bot, oluşturulma tarihi, hangi paritede çalıştığı, yatırılan tutar, toplam getiri, gerçekleşen PNL, gerçekleşmemiş PNL, bunları biliyoruz zaten. Onun dışında şurada 3 noktaya bir tıklayalım. Paylaş var, sonlandır var, klon var, yani kopyalama. Üzerine tıkladığımız zaman ise, herhangi bir yere tıkladığımız zaman ise dostlar ayrıntılar ekranına gidiyoruz. Tabii ki ayrıntılar ekranında şu an herhangi bir veri yok. Şu an herhangi bir işlemimiz olmadığı için bu ekranla alakalı size söyleyebileceğim bir şey yok ama biz zaten şu şekilde çalışıyoruz dostlar. Şimdi bizim bu botumuz burada çalışmaya devam edecek. Çalıştıkça veri toplayacak. Biz bu verileri de sizlere, izleyicilerimize tabii ki dürüst ve şeffaf bir şekilde açıklayacağız. Dolayısıyla aslında Kripto Bot Gem kanalının borsa botlarını ve diğer platform botlarını inceleme tarzı her zaman aynıdır. Öncelikle botu anlarız. Botla alakalı eğitim makalelerini okuruz. Sonra bir bot kurarız. Daha sonrasında bu botu gözlemleriz. Bu botumuzun gözlemleriyle alakalı verileri de izleyicilerimize aktarırız. Kar varsa karı gösteririz. Zarar varsa zararı gösteririz. Botun durduğu zamanla alakalı da bir video çekeriz. Yani botumuzu durdururken de bir video çekeriz. Her şeyi dürüst ve şeffaf bir şekilde izleyicilerimize aktarırız dostlar. Bu seride de o şekilde yapacağız. Yani buradan mesela ikinci videomuz, daha doğrusu ikinci inceleyeceğimiz borsa botu vadeli grid botu olacak. Ama vadeli grid botu ile alakalı botumuzu kurmadan önce şu an kurduğumuz botu inceleyeceğiz. Bununla alakalı bir iki videoda çekeceğiz. Daha sonrasında şu an kurmuş olduğumuz spot grid botunu kapattığımız videoda aynı zamanda vadeli işlemler grid botunu kuracağız. Söylenmesi gereken her şeyi sizlere söyleyeceğiz dostlar. Ama tabii ki bir kere de olacak diye bir şey yok. Bu yüzden Telegram kanalımız var. Videonun açıklamalar kısmında Telegram linkimiz var. Hemen o linke tıklayarak Telegram kanalımıza gelin. Herkesin mesaj yazabildiği, fikirlerini paylaşabildiği, kripto paralarda bot çalıştırmayı merak eden kişilerden oluşan muazzam bir Telegram grubu topluluğumuz var dostlar. Sizler de davetlisiniz. Gateio borsasına da lütfen referans linkimle kaydolun. Diğer standart destek çağrılarını hemen hızlıca yeniliyorum. Videoyu beğenelim, yorum yazalım, destek olalım dostlar. Kanala abone olalım ve bildirimleri açalım. Bu kanalda yayınlanan içerikleri düzenli bir şekilde izlemeniz, takip etmeniz gerçekten çok önemli. Şimdilik sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek dileğiyle.